Peki yine namazla alakalı e, biraz da benim itirazımı içeren bir soru soracağım. Hazreti Peygamber Efendimizin deve üzerinde namaz kıldığına dair rivayetler var. E, hatta işte kıbleye çevirerek başlıyor ve daha sonra nereye dönerse dönsün hesabı. E, biz de İstanbul trafiğinde araç kullanırken namaz kılabilir miyiz?
Araçla deve arasında dört tekerle dört bacak kadar fark var.
Otomatik vites hocam.
<laughs> Otomatik de. Tekerle tekerlekle bacak bacak dedim, vitesini söylemedim. Günün birisinde, günün birisinde eğer arabalar kendi kendine yol alabilirse o zaman deveye bu açıdan benzetebilirsin. Çünkü deve kendi kendisine yol alabiliyor. Eşek de at da yol alabiliyor. Araba yol alamıyor.
Var var. Öyle otomobiller de şimdi üretildi hocam.
Bakalım o zaman, o zaman meseleyi yeniden konuşuruz. Ama geri döndük. Bir, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benim bildiğim, tekrar ediyorum, hiçbir farz namazı devenin üzerinde kılmamıştır. Bütün kıldıkları Peygamber Efendimizin nafile namazlardır. Farz namaz kılacağı zaman daima devesinden inmiştir. Sadece yağmur yağar, yerler iyice çamur, secde edilemez halde olursa Peygamber Efendimiz o zaman binek üzerinde kılınabileceğini söylemiştir. Dolayısıyla bunun dışında izin vermemiş ve Peygamber Efendimiz de böyle bir şey yapmamıştır. Oradan başlayalım.
Hocam Peygamber Efendimiz yağmurdan dolayı inemiyordu. Ben de trafikten dolayı duramıyorum. Emniyet şeridini kapatırım yoksa.
Trafikten doğru duramama, yani zeminle mesele. Diğeri ayrı, ayrıca diğer, mes diğer meseleye gelince, yani hayvan kendi yoluna kendi bulup gidebiliyor ama siz aklınız yani yolda, gözünüz yolda olacak, direksiyon kullanacaksın. Bu şekilde bir ibadet olmaz. Bu doğru değildir. Onun için e, kardeşlerimiz e, nereden nereye gideceklerine ve vakitlere dikkat etsinler. Namazlarını kılarak çıksınlar.
Evet.
Veyahut da çok zaruri halde kalırlarsa, duracak yerde bulamazlarsa kaza etmeyi tercih etsinler. E, bu şekilde e, ameli kesir ile birlikte, zihin de meşgul, el de meşgul, ameli kesir ile birlikte namaz kılınmaz. Bunu şunun için söylüyorum. Ayrıca namaz kılıp da yol almak trafikte de insanı meşgul eder. Yani o değil. İnsan iradesi zayıflar. Telefonla konuşmak zayıflatıyor deniyor ya. Dolayısıyla ben bazen e, işte yollar uzun, memlekete falan giderken bir de şehir dışındaki trafik biliyorsun daha az oluyor. E, araba kendi kendine kayıp gidiyor, öyle diyelim. O esnada ezberlerimi tekrar etmek istiyorum. Yani ezber, yani Kur'an Kur'an-ı Kerim okuyorum kısaca ifadeyle ve zihnim aşırı yoruluyor.
Hı hı.
Niye? İki ister istemez iki işle meşgul olmaktan Kur'an-ı Kerim okumaya ara verdiğim zaman zihnim biraz dinleniyor. Hani gürültü olur olur da arkasından E, sakinlik gelince dünya varmış diye insan zihnin rahatladığını hissediyorsunuz. Yorduğunu anlıyorsunuz. İki şeyi yapınca daima zihin yorulur. Yani bu, bunu direksiyon kullanmadaki dikkatiniz son derece zayıflamış olur.
Eyvallah.
Her an kaza yapmaya da kapı açar.
Arkadaş da diyor ki şoförün yanındaki kılabilir mi?
Mecbur kalır, yani durulamıyorsa, mecbur kalıyorsa otobüste olduğu gibi kılabilir. kılabilir.
Eyvallah.